Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsine...
Yakala! Yakala! Gerçek beni asla bulamayacaksın.
Toplan!
Bulutu saldırı!
Anlaşıldı. Toplan!
Bu maymun kral değil. Sadece sopası ve gayesi olan bir adam.
Beni bekle. Toplan! Saldır!
Harekete dikkat!
Toplan! Anlaşıldı. İlk kan.
Bulutu saldırı!
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil.
Çifte bela! Bir dahaki sefere alayınız gel.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yakala!
Saldır!
Yanlış maymuna bulaşsın. Yakala!
Saldır!
Arkadaşımı bir kez yolda bıraktım ve bu bir daha olmayacak.
Biraz düşman katledildi. Tamam.
Bulutu saldırı!
Takım arkadaşın katledildi.
Maymunların dinlenmeye hakkı yok mu burada?
Toplan! Düşman seri katile bağladı. Kadar. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi.
Bulutu saldırı! Ne oldu? Yemedi mi?
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi. Düşman ikide...
Dağlar yükselir, nehirler akar. Gölgede bundan ibaret.
Takımın bir kule yıktı.
Bulutu saldırı! Yakala! Ne oldu? Yemedi mi? <laughs>
Düşman katledildi.
Bulutu saldırı!
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Arkadaşın katledildi. Arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Benimle kapışmak isteyen her aptala kapım açık. Sonsuz hayatın ne kadar sıkıcı olduğunu hayal bile edemezsin. Yakala! Heh, beni var eden daha kadar inatçıyım.
Toplan!
Bulutu saldırı!
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Bulutu saldırı!
Düşman seri katil. Seri katil. Buraya kadar.
Demek buymuş.
Düşman ikide iki attı. Geri çekil. Tamam. Toplan!
İlk defa duyuyorum.
Toplan!
Yakala!
Takım arkadaşın katledildi.
Bulutu saldırı! Arkadaşımı bir kez yarı yolda bıraktım ve bu bir daha olmayacak. Bulutu saldırı!
Düşman katledildi.
Harekete dikkat! Bulutu saldırı!
Bir düşmanı katlettin. Saldır! Anlaşıldı. Arkadaşın katledildi.
Gölge klonu tekniği icat eden benim.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. İkide iki. Kuleniz yıkıldı.
Beni rahat bırak. Yanlış maymuna bulaşsın. Yakala. Ben her yerdeyim. Ulusu saldırı. Dişime göre bir rakip arıyorum. Yakala.
Düşman katledildi. Kana susamış.
Çifte bela. Ulusu saldırı.
İki de iki. Düşman katledildi.
Ulusu saldırı. Maymunların dinlenmeye hakkı yok mu burada?
Nokta topla. Anlaşılan arkadaşın katledildi.
Ulusu saldırı.
Nokta topla.
Ben her yerdeyim.
Takımın lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Ee, neyin lorduyum demiştin sen?
Beni bekle. Toplan.
<laughs> Güzel, güzel. Ulusu saldırı. Çifte bela.
Geri çekil. Tamam. Takım arkadaşın katledildi.
Yakala. Dağlar yükselir, nehirler akar. Döngü de bundan ibaret.
Düşman katledildi.
Yakala. Yakala. Ben her yerdeyim. Sen birebir çok yanlış anlamışsın.
Ezip geçti. İyi oyundu.
Ulusu saldırı. Ben artık ulu maymun kral değilim.
Bir kuleyi yıktın.
Kimsenin sokakta gayesi olan biri. Yakala.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Bir kuleyi yıktın. Eline sağlık. Saldır. Anlaşıldı.
Heh, öbür dünya kalabalıklaşıyor olmalı. Yakala.
İyi oyundu.
Gerçek beni asla bulamayacaksın. Yakala.
Toplan.
Maymunların dinlenmeye hakkı yok mu burada?
Anlaşıldı.
Ulusu saldırı. Yolluğum olsun bu da. Yanlış maymuna bulaşsın.
Geri çekil. Arkadaşın katledildi. Saldır.
Gümüş ejderin koruma işini bana itelediğine inanamıyorum.
Toplan. Takımın bir kule yıktı. Toplan. Saldır. Beni bekle. Takım arkadaşın katledildi. Düşman lordu katletti.
Beni bekle.
Bir kuleyi yıktın.
Beni var eden daha kadar inanamıyorum.
Geri çekil.
Arkadaşımı bir kez yarı yolda bıraktım. Ve bu bir daha olmayacak.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Düşman katledildi. İkide iki. Saldır.
Yakala!
Kuleniz saldırı altında.
Ne kadar sıkıcı olduğunu hayal bile edemem.
Kuleniz saldırı altında.
Dağlar yükselir, nehirler akar. Döngü de bundan ibarettir.
Bir dahaki sefer alayım gelsin. Güzel. Sen yine beni çok yanlış anladın.
Buraya kadar. Takım arkadaşın geri çekil.
Bilin bakalım kim döndü?
Eline sağlık.
Benimle kapışmak isteyen her aptala kapım açık. Şimdi bela.
Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Yakala.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Saldır.
Güzel ve sessiz.
Saldır. Anlaşıldı. Saldır. Geri çekil. Anlaşıldı. Saldır. Saldır. Orada saldır. Ulti kullanıma hazır. Beni bekle.
Gölge klonu tekniğimi, tüh, klonlanmayı icat eden benim. Tia demek hayatını karartır.
Takım arkadaşın saldır.
Yakala. İşime göre bir rakip arıyorum. Şimdi bela. Bilin bakalım kim döndü?
Geri çekil. Düşman katledildi. Saldır. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
<laughs> Güzel, güzel.
Beni bekle. Saldır.
Ben artık Blue Maymun Kral değilim. Sadece sopası ve gayesi olan bir adam. Yolluğum olsun bu da.
Ulti kullanıma hazır. Anlaşıldı.
Çifte bela. Dağlar yükselir, nehirler akar.
Bir düşmanı katlettin. Katledildi.
Bilin bakalım kim döndü? Yakala.
Takım arkadaşın katledildi.
Benim her aptala kapım açık.
Düşman seri katile.
Bakalım kim döndü?
Düşman lordu katletti. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
<laughs> Bu veletler benim çöplüğümde dikkat etseler iyi olur. Arkadaşımı bir kez yarı yolda bıraktım ve bu bir daha olmayacak.
Toplan. Anlaşıldı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Düşman katledildi.
Olumsuz saldırı. Maymunları dinlenmeye hakkı yok mu burada? Gümüş ejderin koruma işini bana itelediğine inanamıyorum.
Saldır. Anlaşıldı.
Bilin bakalım kim döndü?
Geri çekil. Beni bekle.
Arkadaşımı bir kez yarı yolda bıraktım ve bu bir daha olmayacak.
Toplan.
Yolluğum olsun bu da. Ben her yerdeyim.
Geri çekil.
Öbür dünya kalabalıklaşıyor olmalı.
Anlaşıldı.
<laughs> Güzel, güzel. Gölge klonu tekniğini, klonlamayı icat eden benim.
Eline sağlık.
Bir dahaki sefere alayınız gelsin.
Anlaşıldı.
Yolun olsun bu da. Çifte bela.
Düşman katledildi. Saldır. Düşman katledildi. Zafer.